Evet, yine Anılar kitabımızdan, Hatıralar dizisinden yine bir iki hatıra. Selimiye Camii'nden emekli olduktan sonra İsviçre'deki işçi kardeşlerimiz beni davet ettiler orada geçici dini görevler yapmak için. Onların çocuklarını okuttum, dini hizmetlerde bulundum. İsviçre'de bizim Türk kızı ile evlenmiş bir İsviçreli Müslüman olmuş. Hem de öyle bir Müslüman ki dini mübini İslam'a hizmet eden bir Müslüman. Bir gün sohbet ederken o günlerde böyle bir Ermeni meselesi var ya, öyle bir mesele şaya T R T televizyonlarda halk arasında anlatılıyordu. Ben o Ermeni meselesini sordum. Yani şu meşhur Ermeni meselesi. Ee, dedi ki Hristiyanlar o Ermeni meselesini öyle bir hale getirdiler ki yedi yüz tane kitap yazdılar dedi. Bakınız vatandaşlarım, iyi dinleyiniz. yedi yüz tane kitap yazdılar. Çeşitli eserler yaptılar. Yalan, yanlış, iftira doldurdular bilgilerle. Bütün Hristiyan dünyasının, dünyanın her yerinde Hristiyanlara, Katoliklere, Yahudilere dağıttılar. Bütün Hristiyanların evlerinde mutlaka bu Ermeni meselesi kitabı vardır. Fakat maalesef ve maalesef üzülerek söyleyeyim dedi, Türkler yirmi tane kadar kitap yazdılar. Maalesef ya kütüphanelerde ya raflarda bekliyor Ermeni meselesine ait Türklerin kitapları. Şimdi bütün Hristiyan dünyasına okuttular bu Ermeni meselesini. Sanki haklıymış gibi kabul ettirdiler Hristiyanlara. Bir insan okuduğuna, gördüğüne mi inanacak, görmediğine mi inanacak? Adamlar o kitapları okudular, okuttular. Hristiyanlara Ermeni meselesi varmış gibi kabul ettirdiler. Maalesef bundan üzüntü duydum. Bu bilgiyi vatandaşlarımıza, vatan evlatlarına, basına, yayına Hediye ediyorum, dinlesinler. İşin bir de garip tarafı bizim bir roman yazıcı bir tanesi yarı buçuk vatan evladı diyeceğim. Ermeni meselesinin aslı var diye bir de kitap yazdı, Hristiyanlardan da ödül aldı. Maalesef böyle vatanda yamuk insanlar da çıkıyor. Şimdi yine İsviçre'de görev yaparken bir gün bir kahvehanede çay içip gazete okuyordum, kitap okuyordum. İki bayan geldi yanıma. Dediler ki siz Türk müsünüz? Evet dedim. Size kitap verelim dediler. Çantalarına kitap taşıyorlar. Ne kitabı dedim bu? Bu dedi işte Hazreti İsa'nın kitabı, bilmem öyledir, böyledir, şöyledir. Başladılar methetme. Dedim siz Türkçe konuşuyorsunuz. Bana kendinizi tanıtır mısınız? Biz Türk'üz ama bu şeye çalışıyoruz, burada çalışıyoruz biz. Bize bu görevi verdiler. Bu propagandayı yapıyoruz, kitapları dağıtıyoruz dediler. Bana sordular, dedim ben hocayım dedim. Ne hocası? Cami hocası, din görevlisiyim deyince elleri ayakları kesildi, böyle durdular. Ve hayli sohbet ettik. Durumu anlattım, izah ettim. Gözleri yaşardı, başladılar ağlamaya. Yani pişman olmuşlar o müesseseye girmeye ama ne yapalım şimdilik işimiz, aşımız, ekmeğimiz buradan dediler. En kısa zamanda da bir yolunu bulup buradan çıkmayı arzu ediyoruz. Çok iyi yaparsınız dedim. Bir Müslüman Türk evladı olarak menfaat karşılığı bir Hristiyanların propagandasını yapmak, kitaplarını okutmak, gezdirmek diye gerekeni anlattım. Elimi öptüler, dua istediler, hazin hazin düşünerek gittiler. Bu da benim unutamadığım bir hatıralarımdır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu bilgileri vatandaşlarıma hediye ediyorum. Herkes kısmetini alır bu bilgilerden. Kapat.